Yanlışlıkla kapattım. Şöyle durun bir dakika. Heh kızım burada işte. Aa, ben alacağım. İlk önce bilgisayarımı götürmeyeceğim tabii. Bunu götüreceğim. Dur şunu şuraya koyayım. Anne okula tablet götürebilir miyim? Götür kızım götür. Şöyle bir kitap da götüreyim. Şunu da götüreceğim. Bunları götürmeyeceğim. Götürme kızım ya da. Kızlar öğretmen. Doğru diyorsun anne. Hadi gel gidelim. Oyuncağını bırak kızım şuraya. Hadi. Hadi gel gidelim. Dur ben daha üstümü giyinmedim. Bu kadınlar için yalnız. Ben şunu da giyeyim. İşime gideceğim çünkü. Ay doğru ben de işe gideceğim. Bununla kalayım. Hadi gelin gidelim. Çıkırt. Geldik kızım. Hadi sen gidebilirsin değil mi okuluna? Evet anne. Dur benim sıram burası değil. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle çantamı bırakayım. Nereye bırakayım? Şuraya bırakayım. Tamam. Gideyim ben okula. Ay oturamadım.
Abi ikinci kattaki şey anahtarını bulacağım ya.
Bir ara arkadaşlarım gelmiş. Ben şu yemeği. Arkadaşlar bir dakika. Yes arkadaşlarım geldi. Öğretmen de birazdan gelir.
Umut hadi gidelim. Umut! Doruk! Doruk ya oğlum beni bekle. Bari beni alsaydın Doruk.
Çıkırt çıkırt. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Ay kızım. Ay kızım.
Neden? Hayır ben orada kasa anahtarını buldum.
Arkadaşlar ben bir oturturum. Çocuklar bu sefer iki artı iki kaç eder çocuklar? Öğretmenim, öğretmenim iki eder.
Kız bir rahat dur.
Evet Ece yavrum. Ay Ece demiş. E, Ecrin yavrum.
Ne?
Dört eder. Şimdi bunu siliyorum.
Bu sefer dört artı dört doğru. Öğretmenim bu da sekiz eder. Aferin Murat, iyi. Bakın sekiz eder.
Lan Doruk.
Bu sefer de bir artı sıfır kaç eder çocuklar? Öğretmenim bu çok kolay ya, bir eder.
Tam bekle, benim devem var, çık.
Aferin kuzum yavrum.
Ya Nefes az bana dokunma.
Bir eder.
Abi araba tamam geliyoruz hadi.
Buraya da şöyle, ay, şöyle yapalım, şöyle.
Benim arabanın benzin bitecek az sonra.
Ay, böyle.
Adam.
Bakın çocuklar. Siliyorum şimdi bunu, yanlışlıkla yaptım.
Baydım adamı.
Burada metin yazacağım, onu okuyacaksınız, tamam mı?
Bitir. Bitireyim dur.
Aa. Ay yanlış yazdım. Ay sonunda geldim. Bir tane bir şey ister misiniz? Şunu giymeyi unuttum ya. Bunu giyeceğim bir de ya.
Ney?
Çok kötü, bunu giymeyeyim.
iki ve iki atak mı?
Bana bir de sandviç. Kruvasan. Evet evet. Şöyle kruvasını alalım. Götürelim. Ben bir de çilekli pasta alayım. Tamam. Kruvasanız. Tabağınızı alayım.
Evet oğlum.
Çilekli pastanız.
Yok yok bot.
Bakar mısınız? Ay. Ben bir de çilekli turta.
iki ve iki.
Tabii. Şöyle bir tane tabak.
Karşılıklı binalar olsun. Karşılıklı binalar var ya.
Şöyle çekeyim.
Ha bu neyse ya. Bekle ben yükleyeyim.
Şarkı. Pardon. Şarkımızı beğendiniz mi? Çok beğendim. Bir de bir de kahve alabilir miyim lütfen? Tabii.
Kahve. Hı, alın. Şunları ben alayım.
Ee, on iki on iki.
Yıkama yeri nerede lan oyun?
Bakayım.
Bunları hemen yerine koyalım.
Level elli bir.
Bu burada duracak.
Yok şimdi değil.
Da tabak vardı.
Abi.
yirmi üç lira. Tamam alın. Teşekkürler. Teşekkürler. Ben gidiyorum. Çocuklar teneffüs çalacak az sonra. Bakın teneffüs çaldı. Ben gidiyorum. En sevdiğim yerde oturacağım. Gel. Birazcık kitap okuyalım mı? Ben kupa kazandım, hatırlamıyor musun? Hatırlıyorum, hatırlıyorum tabii ki de. Hatırlamaz mıyım? Ben bu kitabı okuyacağım. Şunu çantama koyayım.
Az dur az dur oğlum dur.
İyi peki. Ben biraz kitap okuyacağım. Arkadaşlar durduruyorum videoyu. Aslında bu kitap değil. Ben kitap yapmak istedim.
Sen git sen git.
Ay şurada oturayım bari, oturamadım. Ben de seninkinden okuyayım şöyle. Tamam. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.